Herkese yeniden, yeni bir günden, yılın son gününden hello. Bugün yılbaşı kutlayacağız. Yani böyle şey olarak değil ama bizim için eğlence. Şimdi saçlarımı bir öreceğim eğer hala nemlilerse. Akşama böyle kıvırcık olsun diye yes. Şimdi önce bir saçlarımı böyle tek tek bir öreceğim. Ondan sonra üst katı süpürüp aşağı ineceğim. Merdivenleri sile sile. Ama önce dediğim gibi saçlarımı bir örmem gerekiyor. Bu kısımları şöyle size hızlıca gösteririm. Tek tek öreceğim. Çünkü kıvırcık olsun istiyorum. Şurayı azıcık kurutayım, hatta ıslak kalmış. Kıvırcık bonus olmak istiyorum. Olur mu? Hemen tutar herhalde. Saçım çok şeyli zaten. Akşam en son fotoğraf çekineceğimiz zaman açarım. Ay bayağı kalabalık olacağız. 12-14 kişi falan olacağız çocuklar hariç. Çocuklarla da bir 10-12 kişi olursak 15 kişi falan oluyoruz. Bayağı eğlenceli olacak. Şimdi bir tarafını şöyle ördüm. Şimdi bu tarafta sıra. Yine aynı şekilde burayı da böyle öreceğim. Sonra açınca bonus. Gel yastığına battaniyeni al odana götür hadi. He? Hadi bakalım gel. Topluyor misafirlerimiz gelecek ya.
Hadi.
Top oynamaya şimdi devam edemeyiz. Çünkü misafirlerimiz için hazırlık yapmalıyız.
Neden ama?
Ama neden ne yok?
Hadi yastık sarısı.
Ay bak.
Yastık sarısı.
Şimdi olmaz.
Yastık sarısı. Al bakalım.
Hadi çekil. Hadi odana götür yastık.
Yastık sarısı.
Hadi Kendi yastığında yorganını odana götür battaniye.
Al bakalım yastık.
Hadi götür bakalım, toplayalım madem buradasın, yardım et bana hadi.
Ne yapıyorsun anne? Ben de süpüreyim.
Tamam al süpüreceğim gel.
Evet çekil.
Al dur aç kaldır.
Aa, o neden götürsün? Merhaba. Ben size el bize süpürüyoruz. Alacağım. Bu eli süpürüyoruz. Bu eli süpürüyoruz. Şimdi çalışsın. Sonra bir
Kapat da bir saat Aybars. Kapat da bir saat kimler gelecek anlat. Kameraya.
Sulara gelecek.
Başka?
Anne.
Başka?
Başa nereden geldi?
Kim gelecek? Senin en sevdiğin kim?
Ayağına geldi.
Başka?
Yağmurum.
Yağmur. <laughs> Yağmur.
Ayağına geldi.
Başka? Mine.
Mine.
Elif.
Elif.
Burak amca.
Murat amca. Başı kim geldi?
Sonra Ender amca.
Ender amca. Başı kim geldi?
Başka? Doğan amca.
Duran amca.
Mesutcan amca.
Başı.
He?
Başı.
Başka? Zeynep yenge teyzenler gelir gelirse.
Çalışalım.
Hadi süpürebiliriz artık. Şimdi Ayberk'in odası bitti. Ayberk'in odasında da oyuncaklar çok. Onları toplayıp süpürüp merdivenleri silerek aşağı ineceğim. Sonra hazırlık. Hadi oyuncakları topluyoruz, dağıtmıyoruz. Hadi, hadi gel. Aşağı kattaki tüm oyuncakları getirdiğim için şu an bu durum. Burada bir de Ayberk dağıtmış. Şimdi en hızlısından burayı toparlayıp süpürüyorum. Şimdi burayı toparladık. Böyle toplandı. Zaten burayı dağıtacaklar için daha da fazla düzenlemeyeceğim. Şimdi ben yaparken dağıtıyorlar zaten. Nesin sen? Nesin sen? Evet. Alamayız onu. Çok yüksekte. Baban alır, tamam mı? Belki uyuttum. Annemlerle bir kahve molası içeceğiz. Ayşe yanına geldi. Bana hediye almış kızı, merak ettim, bakalım hadi. O da ne anneciğim?
Şeker.
Kim verdi?
Anne.
Şimdi şöyle çanaklar yaptım. Bir de şöyle külah yaptım. Bunlara salataları koyacağım. Aleyna geldi. Biz de o ara tezgahın üstünü toparladık. Annem mutfağı falan süpürdü. Aşağı katta annem süpürdü. Şimdi kanepeler yapacağız. Bir de milföyden böyle yıldızlı bir şey yapacağız. Şimdi kanepe şeyleri burada. Hadi başlayalım.
Ha, şu. Bunu mu yapacağız şimdi?
Kanka bunun gibi bu kadar kat kat değil de bir şey onda.
Anladım anladım.
Şimdi bak. Kim geldi? Hoş geldin de.
Aşağıda kapı açalım.
Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Koş koş koş.
Bak ne yaptım?
Hoş geldiniz. Hello.
Bu da renk.
Sidra, bu senin Aybars'a kaptırdığın ikinci şeker, biliyorsun değil mi?
Ha, bir kere de çok küçüklerdi, hatırlıyor musun Aleyna?
Kur'an'daydı.
Sen de vardın.
Yıldız mı daha güzel, çiçek mi?
Yıldız.
Yıldız mı? Biraz ondan biraz ondan yapalım.
Önceden yıka kurut çık çok güzel, memnundum.
Başka ayna yok.
Boyadıktan sonra bitiyor.
Banyo dışında ayna yok.
Ama çok güzel duruyor ha.
Şu köpük
Kamerada çok böyle kalabalık duruyor.
Değil mi?
Çok güzel.
Fotoğrafta çok hoş duruyor.
Evet.
Böyle saçma duruyor ama fotoğrafta çok hoş duruyor.
çıkıyordum yani. Hilal gidiyor.
Evet gidiyor.
Ne yapacağız ona ya?
Şuraya koyacağız.
Yan yana ben bunları ikisini ayrı tabağa koyacaktım aslında, biliyor musun? Böyle yapıyorum biliyor musun?
Böyle çok güzel duruyor.
Annem de bana.
Gidiyor. Elmada mı problem?
Elma daha güzel.
Havucu komple çıkartıp 2-3 kürdan daha saplasan.
Başka elmaya mı yapalım?
Öne geldi de ondan bence.
Başka elmaya. Altına bir tane daha kürdan yapalım. Çıkar havucu. Tuttum. Sen çek havucu.
Ben mi?
Aha, çek havucu.
Yandan saplasak hiç çıkarmadan.
Hilal, pudran var mı?
Pudram yok.
Kankam şu yandan şöyle saplasak. Ay dur dur hiç çıkarma.
Çek. Altına bir tane daha kürdan, bir iki tane kürdan destek yapalım.
Ha.
Hı, dur getir.
Şunu kırıp yanlardan da desteklesek olur.
Kanka o batmıyor havucu.
Şimdi çok güzel itirmemiz lazım.
Tamam.
Ha, şimdi onu
Yapıştır.
Hilal sen sabit tutma.
Çekici getirin.
İtirmemiz lazım.
<laughs>
ittir, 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 ittir olacak.
Hayır tutmadı bu.
İttir.
Fıstıkım.
Şunu da şuradan bir tane yapsak bence olacak gibi ya.
<laughs>
Ya pislere bak, pisi.
Kankam tabağı bir tutacak mısın?
Nerede mi? Hangisi?
Tabak çatlamış mı Hilal?
Bunu açalım mı? Ha, çatlak çatlak o.
Ha, tamam.
Makine de çatladı.
Bastırırken çatlattık mı acaba?
Sen de ye. Oo çok güzel.
Makine de çatladı.
<laughs>
Makine de çatladı, makine de. Kürdanı çok ittirdiklerinde bir tane daha meyve saplayıverin.
Cilvenaz ya.
Benim İki tane meyve yapıverin oradan.
Aynen. Görünmüyor öyle. Yok.
Ne açalım sana?
Şöyle şöyle yapalım.
Ay el.
Annem niyet açtık, onu açtık. Seç. Sen aç, tamam sen aç ne istiyorsan.
Muz da ye Sidra.
Bunu aç, gel gel.
Ay kız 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 kız.
Memmen nerede? Git memmeni bul da gel.
Avuç oldu.
Emziğini bul da gel.
Ha şimdi olmuş ha.
Bebeğim.
Sidra çok güzel oldu.
Gülümse.
Gözleri parlasın kanka. Kapat gözlerini de.
Bak.
Oo.
Ne güzel yapmış seni.
Ben de makyajımı yaptım.
Yüzümü kim yapıyoruz bak.
Şimdi size masayı göstereceğim. Masa harika oldu. <laughs> Bacım çok güzel olmuşsun.
Bak size
Size göstereceğim. Şu mumu bir üfleyeyim. Yoksa pasta eriyecek. Bakar mısınız şunların? Işığın ikisini de bir açsana. Aç aç kanka. Sonra kapatacağım. Güzelliğine bakın şu masayı, çok güzel oldu.
Çok emek ettik vallahi. Atacağım kanka. Çok çok iyi oldu. Sidra nasıl olmuş? Işıkları kapa kanka bir de hemen.
Allah aşkına story çekeyim.
Çok iyi.
Abi harbiden çok iyi.
Masayı bir de böyle göstereyim. Emeği geçen herkese teşekkürler. <laughs>
Çok iyi oldu.
Şu meyve tabağımız, şeyimiz, her şeyimiz hazır. Erkekler şimdi mangalı yakıyor. Aşağıda mangallarımızı yiyip yukarı çıkacağız keyif yapmaya.
Hadi bakalım, hadi sofrası olsun.
Abi. Abi ya.
O gün bugün ye.
Kızıyor abi.
Ama bedava veriyor ondan kızıyor.
Çok kızıyor.
Ortam kalabalık ondan. Kendi kendimize girdik.
Allah kahretmesin. Ben Özgür bir kere böyle boğuşurlar.
Dur dur. Önce şu hediyeyi vereyim. Doğan abi, bu Zeynep'lerin sana yolladığı hediye. Şunu vereyim başta.
Kime teşekkür edeceğim? Teşekkür ederim.
Doğan abi ilk bardakta yıkıldı. Sol bardağı göremedim.
Sonra? Hadi orada.
Bende yok. Ben Murat.
Ha.
Kocaman hediyesini almamış. Hayır aldım getirdim geldim lütfen.
Oğlum geri
Çıkıyor çıkıyor.
Şey fotoğrafını göstereyim ben.
Devam et, devam et.
Ne aldın biz merak ettik.
Süveter aldım.
Hadi bakalım. Giy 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 giy.
Ay görünsün orada.
Görürsün kanka.
Giy giy.
Görünüyor bakayım.
İkinci bardağım hediyeler.
Aç bakalım.
Aç aç aç.
Dur başta ben kendim.
Hadi ya.
Açıyorlar mı?
Teşekkür ederim.
Zaman kalmadı yoksa alacaktım ben ona da.
Güzelmiş lan. Giy hadi bunu.
Güzelmiş valla.
Teşekkür ederim.
Evet. Aa, şey dersin Doğan abi dersin. Evet.
Evet Doğan abi aç.
Dur annem açıyorlar. Bir dakika bekle.
Verin şuna simentelli şimdi.
Aa, giymem ben.
Nasıl giyiyorsun? Aa.
Yiyeceksin mecbur.
Mecburi. Bunu yatırıp da giydim.
Erkeklerin hepsini bir tane çalışıyor. Harbiden ya. Evet devam. Hadi ver. Ay ya. Ama burada iki tane var. Evet.
Oo.
Ama burada iki tane var. Ben mi açayım? Neden? Neden? Ne almış? Ne almış? Sizin iki tane yok diyor. Varan bir ve varan iki. Ne geliyor? Ay çok güzel.
Neymiş bizim?
Hey, bize de çevir de biz de bakalım neymiş o?
Tamam bekle.
Bu işi dedem yapacaktı işte.
Lan çeyiz gösterdi gibi oldu ha.
Deden.
Babaannesinden. Babaannesinden. Babaannesinden.
Bilekliğini de kalmış güzel.
Evet. Ya. Ne oldu? Kanka mor dedik. Giy bunu hemen.
Aynen. Mor mor ne? Evet devam. Güle güle.
Ay bakalım.
Aa bir tane de kız.
Oğlum. Hayır ya bana ne, biz nereden çıksaydık keşke. Kabul etmiyorum.
Harbi.
Kabul etmiyorum. Onların iki tane hediyesi var.
Kim nasıl istediyse.
Biz son gelinler olarak fincan takımı
Terbiyesizler.
Sen bana geldiğinde bundan, ben sana geldiğimde bundan. Aynen ben öyle yaptım biliyorum.
Tatil üstüne giyeyim diye almış.
Aşkım bana da etek almış. Mini etek.
Aynen.
Pardon. Senin aklına gelecek. Tabii ki benim aklıma giyersin herhalde.
Aa, çok güzel.
Ben bunu akşama...
Evet gerçek. Montuna da uyuyor.
Bir dakika.
Benim birader.
Ha.
Sen bana, ben sana geleceğim. Başka kimse yok.
Kendimi görebilecek misin? Bekle uzaklaştırayım.
Bunu vereyim sen bana öyle renkleri.
Bekle. Ya benim hediyem nerede lan?
Ne?
Hediyemi getirsene.
Burada ya, burada bizim
Kayıtlara geçin.
Bilal mi aldı sana da?
Yok ben alayım ya.
Kime?
Bu ben.
Vallahi ben
Ben
Çarptın lan, düştün lan.
Tamam kankam sen aldın.
Mesut bana ne aldın bilmiyorum.
Bilmiyor mu?
Ulan Aleyna onu anlatıyor bana, hiç bilmiyorum ben abi.
Çıkar bakalım.
Oo.
Şey benim üstüme çok uyuyor biliyor musun?
Benim kaşkoluma da uyuyor.
Günüründen.
Teşekkür ederim.
Şey hediyeleri karışmış.
Ellerin yok.
Benim yok.
O Zeynep'e aldı.
Eder fasulye.
Dedemin kayıp altın işleri. Geliyor mu yoksa?
Mezarı açtık ve bulduk. Kurtlar kazıdı.
Ya.
Alkış.
Özgür sıra sen.
Aşkım dur.
Bilal getir şu
Sen şimdi Aleyna'ya mı aldın?
He ben alayım.
Bekle. Hediyeleri karıştırmaya.
Özgür biliyor benim hediyemi.
Mesutcan Hilal'i aldı.
Ben de öyle anladım.
Ben de alayım ya.
Oo bunların düğünü büyük olmuş.
Duydun mu ne?
Aa aşkım ver Aleyna'ya.
Değişik içindeymiş.
Aşkım.
Tamam kanka.
Buyurun canım.
Tamam tamam.
O galiba seninki kanka.
Yo, ben beğendim değiştirmem. Gayet de güzel oldu. Açayım mı kanka? Tamam kanka.
Aç bakalım.
Aç bakalım. Teşekkür ederim.
Yabancı değil, diğeri de kocanın kınası.
Ne geliyor?
Seninki mi?
Ne geldi?
Niye böyle oldu bu?
Hayır kısa mı?
Çok beğendim.
Aa, takım.
Poşette. Poşetten al.
Aa.
Poşette bir şey daha var. Evet kanka, niye iki tane?
Takımı var.
Öyle.
Ya. Çantası da var.
Sana
Benim teşekkürler. Ya çok sağ olun ya.
Tombik yap.
Kocam verdi bugün hediyesini böylesin. Al bakalım.
Abi.
Güzel kollarımı
Bunu kollarıma aldım direkt.
Bu şalvar üstüne ne olur? Evet.
Evet.
Hadi.
Beğendin mi bacım?
Hadi.
Gerçekten kemeri arkaya takmışlar. Kemeri.
Oğlum var mı inekliydi?
Söylemedin mi?
Abi! Abi! Yusuf abi! Göster bir inekleri tekrar.
Giy giy.
Giy.
Bay bay.
O de Yusuf abine.
Hadi.
Ho de Yusuf abine. Gel ho de. Bak.
Daha mühendüvelere benziyor.
Angus da var. Boğayı gördün mü?
İyi, iyi bir inek güdülü.
Siz ne koyayım ben?
Kostüm olacaktı ya.
Bu sefer de
Evet.
Oldu ama ha.
Ben vereyim.
Yusuf bundan kurban sen ne olacak?
Vallahi.
Hadi bakalım.
Bak eski olarak giyme sakın ha.
Meslek aşkı.
Dışarıda giyeceksin.
Yok Yusuf giyer seni. Biz zaten yaptıracaktık onu.
Çok gitti acık ama.
Yırtıyor Hayır.
Yavaş. Yavaş değil.
Hakikaten sen bir şey yapsana ya.
Özgür. Kız değişik bir şey tamam.
Kurt karı.
Ya
Gerçekten değişik bir şey.
Enerji içeceği.
Bizdeki merak bir şey
Yusuf abi.
Enerji içeceği.
Bekle aşkım.
Bak gel gel Aybars ne almışlar bana gel.
Aa çok tatlış.
Bak böyle.
Dedim ki Şule buna bayılır.
Onları kim aldı?
Aleyna aldı da biraz ben seçmişim gibi oldu.
Vallahi şu pastayı alın ben benim önümden. Bozuldu ya.
Ellemezsen bozulmaz.
Şeyimiz var abi ya.
Hadi
Bakalım.
İşte Bir şey aldım.
Bir öküz de buradan geliyor hadi.
Ona göre.
O çöp anne.
Aldım imkanımız var mı?
Bir büyüğü var mı?
Vardı. En büyüğünü almadık değil mi?
Ne?
Yağmur.
Sen de bunu
Ama değil mi?
Şu pastayı.
Aa, bir örnek almışlar.
Harbiden.
Ne demek?
Şey, bunları değiştirin hadi.
Sen çok utanıyor böyle şeylerden.
Mesutcan içinde bir şey daha var.
Ben çok pofudukmuş ama.
Şey, bunun çanta var yanında.
Yok. Erkeğe çanta olmuyor.
Ya, teşekkür ederiz ya.
Al bakalım.
Sen hemen
Bir de hoplaman lazım.
2 x ağacı da var, 3 x ağacı da var.
Alo İlhan, şu pastayı bir al şu önümden ya. Vallahi dağılıyor.
Ne bileyim.
Kocaları döndürelim, kocaları döndürelim.
Olmadı adam.
Ne? Ay İlhan nereye gitti diye baktım.
Özel olarak.
Özgür sen de kalk.
Hadi bir daha yap. Hadi yap.
Bana sıkma lan.
Gel sık sık.
Bitir yoksa ben bitireceğim biliyorum yani.
Aşkım gel. Bizim niye bu oynuyoruz?
Ben seni kaldır yukarı. Boylarımız eşit.
Şimdi Ayberk'i uyuttum. Dışarıya çıkıyoruz. Havai fişek atacağız. Köyde olduğumuz için böyle şeylerde sorun olmuyor. Şimdi dışarıya çıkalım.
22, 21, 20, 19, 4, 3, 2, 1. Bir tane mi?
Aha. Parça parça patlayacak.
Azıcık nemlenmiş.
Adaş sevgili abi.
Adaş nemlenmiş.
Şey bitmiyor.
Aslan bacım.
Afiyetler olsun.
Yaparsın bacım. Ben
Gece mükemmel gidiyor.
Biraz daha iyi, biraz daha.
Ay ben de. Düşersin falan. Ya bir de şey mermer ya çok korkuyorum. Çay mı? İçer.
Nasıl bacım Güneş? Günoş?
Çok güzel. Harika başladık.
Günaydın. Şimdi kahvaltı hazırladık ekipçe.
Doğru gidip çektiler, evet, seni de gelip çekelim.
Yine ve yine şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra ortalık toplama yapacağız. Sonra video bitmiş olacak zaten. Kahvaltımız hazır.
Aşırı benziyor bence de ya.
Boşun.
Sen teyzeciğim hadi.
Anne, anne, baba.
Çiftliğiniz mi var?
Danalarım var.
Burada mı? Burada.
Buzağlarım var.
Düğmelerim var.
Yemeyici.
Ben onu bilmiyorum. Oo kızım.
Kankam şu tezgahı bir boşaltalım öyle alalım.
Yusuf abi evet bence de.
Onları koy, yığmayın hemen buraya.
Bekle.
Bu sefer Bu sunumu kim yaptı?
Peçete al bekle. Ben yaptım.
Şerefsiz, utanmadın mı bunu yaparken?
Tepsin yokmuş.
Ben de ortakçı oldum.
Biz de bunu bulduk. Dedim ki bu viral olsun.
Peki tamam. Bu biraz...
Evet. Artık bunlar da önemli.